Mücadelenin sonunda Manchester İskilip City'li oyuncularla beraberiz. Bugün günün yıldızı Bayram, Kaptan Levent, Kaleci Alperen ve Yunus Emre hep beraber bizlere röportaj verecek. İlk önce Bayram'dan başlayalım. Maçta ciddi bir oyun ortaya koydun, gollerini attın ve büyük bir farkla rakibinizi mağlup ettiniz. Maç hakkınızda görüşleri alalım.
Burada bireysellik değil de bence takım olarak konuşmalıyız. Ben bütün takımdan gayet memnunum. Her hafta daha iyi oluyoruz. Yunus'un bir şutlarla biraz sıkıntı var. Onları hallettiğimiz takdirde daha iyi olacağız. Yusuf keza aynı şekilde bizi sürekli pozisyona sokan kişi. Bir tık daha hızlı oynarsa daha iyi olacak. Levent zaten yılların oyuncusu. Meşhur sol ayağı. Robben şaşırtmıyor bizi. Erdem var. Erdem bayağı iyi. O olmazsa olmazımız. Kalecimiz her zaman kaptırıyoruz. Alperen var diyoruz. Güzel oluyor. Halledeceğiz. Her hafta daha iyiye gideceğiz. Puan durumunu şu an için bilmiyorum. Galiba altı maç dört galibiyet. Bir maçımız tekrarlanacak. Onu da inşallah kazanacağız. Güzel olacak. İnşallah lider bir şekilde çıkmayı düşünüyoruz.
Ayağınıza sağlık. Sizi tebrik ediyoruz.
Takımımı kutluyorum.
Sıra, sırayla sözü Levent'e aktarıyoruz. Kaptan Levent, maç hakkındaki düşüncelerini alalım.
Maçta e, önce biraz yani hızlı başladık. Bu maçta da ileri atakta başlayalım dedik. Bu işe yaradı bu maçta. Önde baskıyla e, biraz fark açtıktan sonra zaten rahatladı. Devamı geldi. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Karşı takımı tebrik ediyorum. Centilmence bir maç oldu. Onların da ayaklarına sağlık. Bir iki oyuncu da takviyeyle e, yolumuza devam edeceğiz. Her tak yani bütün oyuncularımla bir arada gelmek istiyorum ama bazen sıkıntılar oluyor, gelemiyorum. Geçen maç gelemedim mesela. Hani devamlı gelirsek iyi şeyler olacak, getirmeye çalışacağım.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Son olarak Yunus Emre kameralarımızda. Yunus Emre bugün gerçekten ciddi bir oyun ortaya koydu. Savunmada kritik müdahalelerin var. Son vuruşlar konusunda arkadaşlarının tepkilerine maruz kalıyorsun. Onun dışında maç hakkındaki düşüncelerini alalım.
Aynen. Maçlar eğlenceli oluyor. Şut konusunda biraz sıkıntımız var. Ama haftaya takıma burada söz veriyorum. Jeneriklik bir gol atacağım. Bir tane çekeceğim. Olmazsa defansımı yapacağım. Arkadaşlarımı kutluyorum. Adamlar doymuyor. Hala futbol oynuyorlar. Mutluyuz. Büyük ihtimalle turnuvayı birinci bitireceğiz inşallah. Murat abim, Levent, herkes çok iyi. Mükemmeliz. Maçı da Derviş abi armağan ediyoruz bu maçı da.
Bu maçta Derviş Bey'e hediye oldu. Biz de sizi tebrik ediyoruz. Bir sonraki maçlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.